Tarımdan devam edelim. Şimdi Nazlı Yere Basmaz'la benim hikayem borç üstüne borç.
Eğrili Akpınar ilçesi Alişer Köyü. Bu köyde doğdum, büyüdüm, burada yaşıyorum. otuz sekiz yıldır da çiftçiliği birebir kendim yapıyorum. Üretmek, kazanmak, örnek olmak, önder olmak, zoru başarmak benim için çok önemli.
Üretmeye zoru başarmak gözüyle bakıyor çünkü attığı her adımda karşısına bir zorluk, bir borç çıkıyor. Kırşehirli Elmas Garip elli yaşında, gözyaşları içinde. Traktörü krediyle, gübresi ilacı borçla zaten kazanamadan devam etmeye çabalarken bir de il özel idaresinin cezasıyla karşı karşıya kaldı. Ağlıya ağlıya anlattı.
Kaçak yapı diyerekten bana on dokuz bin beş yüz on dört lira seksen dokuz kuruş ceza yazdılar.
Ne için yaptınız?
Ee, burada barınak, malzemelerimi depolamak. Çünkü açıkta kalamaz. Her türlü zarar verilebilir, çalınabilir, yakılabilir. Gece sabaha kadar burada hem mısır suladım, hem domuz hasar veriyor diye burada malımı bekledim. Ben nerede kalacağım gece bir kadın olarak?
Tarlasında kullandığı malzemeleri saklamak için yaptığı bu iki katlı yapı için kesilen on dokuz bin beş yüz liralık cezayı henüz ödemedi Elmas Garip ki zaten bankalara ve Tarım Kredi Kooperatifine borçları da var. Kullandığı bu traktör için de bankaya kredi ödüyor. Hatta gelecek ay yirmi beş bin liralık ödemesi daha var. Yani tüm çiftçiler gibi onun da kazandığının her kuruşunun gideceği yer belli. Traktörü için bankaya, o traktörün mazotu için akaryakıt istasyonuna, gübresi ilacı için zirai bayiye zaten borçları varken bir de il özel idareden gelen cezaya yetişme gücü, lüksü yok.
Mahkemeyle uğraşıyorum. Her gönderdiğim zarf dört yüz lira. Çiftçinin durumu zaten belli. yedi bin küsür liraya, sekiz bin liraya gübre almışım. sekiz lirayı geçti mazot. Ufacık bir parça değiştirsen yüzlerce binlerce lira. Ayakta durmaya çalışıyorum. Ben üretmeye çalışıyorum.
Hep üretmek için borçlandı.
Evet. Bunlara da kefillerim var. Ben bunları ödeyemezsem kefillerimin suçu ne?
Kefillerini, borçlarını, cezasını, tarlasını düşünürken kendi sağlığını ihmal etti Elmas Garip. Kanserle mücadele ediyor. Hem o hastalığın hem de borçların pençesinden kurtulmak, huzurla üretmek istiyor.
Kanser hastasıyım. Göğüs ve lenf kanser hastasıyım. Bu mahkemeler ve işlerimden dolayı randevularımı kaçırdım. Hacettepe'de tedavim devam ediyor. İnanın bir yıldır gidemiyorum. Bir, bir senedir ben kışı arabada geçirdim, yollarda geçirdim. Özel idare, köy, mahkeme. Sırf bunun için. Yazık değil mi? Günah değil mi? Ben bunları hak etmiyorum. Ben üreten bir insanım. Üreticiyim. Üretmem gerekiyor.